Türkiye'de ve dünyada yaşanan önemli gelişmeler piyasaları nasıl etkileyecek? Bu hafta açıklanan ekonomik veriler doğrultusunda nasıl hareket edilmeli? Küresel piyasalarda rüzgar hangi yönden esiyor? Hangi yatırım ürününün trendi ne yönde ilerliyor? Beyaz Saray'ın şahinvari tavrı doları euro karşısında nereye taşıyacak? Faiz oranları altını nasıl etkileyecek? Orta Doğu'da yaşanan gelişmeler petrole nasıl yansıyacak? Kripto paralar hayatımıza ne kadar etki edecek? Hepsi ve dahası hafta içi her sabah 10.30'da Klas FX'in YouTube kanalı ve sosyal medya hesaplarından canlı yayında. Tüm döviz paritelerinden emtialara, CFD ürünlerden endekslere kadar ilgilendiğiniz yatırım ürünleri hakkında aklınızdaki her türlü soruyu cevaplıyoruz. Klas FX'in her sabah yaptığı canlı analiz yayınlarına katılın, Forex'te işlem yapmadan önce fikir sahibi olun.
Herkese günaydın. Klas FX Araştırma Departmanı'nın hazırlamış olduğu sabah yayınına hoş geldiniz. Bugün PMI verileri bizler için ABD ve Avrupa tarafında önemli olacak. Son zamanlardaki sıkça konuştuğumuz Lagarde'ın da değindiği enerji sıkıntısıyla birlikte ve vaka sayılarında şimdilik kısmi oranda yatay bir seyir olsa da özellikle aşılanmayan insanlardaki ölüm oranları halihazırda hem pariteleri hem endeks tarafını baskılayabilir ki hizmet kanadı şimdilik hem ABD tarafında hem de Avrupa tarafında önemli bir taraf olarak ön plana çıkıyor ki öncü verilerle birlikte endüstri imalat tarafının biraz daha gerilemiş olduğunu ve gerileme ihtimali olduğunu görebiliriz. İlk etapta ABD tarafıyla bir başlayacak olursak özellikle hizmet kanadı 54.50 54.4 ile şimdilik beklentiler dahilinde bir önceki veri dahilinde görünse de bizler için ISM tarafındaki hizmet kanadı bir önceki verinin altında, %61.7'nin altında. Bu Avrupa tarafında tekrar bakacak olursak genel olarak market tarafındaki bileşik PMI olarak 56.1, hem hizmet kanadı da 56.3 olarak görünüyor. Keza Almanya tarafında da bir miktar düşük veriler olarak bizler için ön plana çıkıyor. Bu PMI verileri şimdilik aksama potansiyeli geçmiş zamanlardaki özellikle elektrik sıkıntılarını Avrupa tarafında ve yüksek doğal gaz maliyetleriyle birlikte endüstri tarafını bir miktar etkilemiş görünüyor. Bu her ne kadar yeşil enerji diye dünyada bir Aslında önemli bir devrim, hem finansal açıdan hem de sosyal açıdan önemli bir devrim. Biden da çok ciddi anlamda bu tarafa ağırlık veriyor. Fakat yeşil enerjiye rağmen yüksek enerji fiyatlarındaki petrol ve doğalgaz eski metale, kömüre daha doğrusu kara elmasa yarıyor gibi görünüyor. Dünya için kötü olabilir, özellikle gaz salınımları adına. Fakat önümüzdeki haftalarda özellikle Almanya tarafı, Avrupa tarafı, Hindistan tarafında ki keza bu sıkıntıları görüyoruz. Kömür maliyetleri ciddi anlamda artmış durumda. Çünkü kömüre talep ciddi anlamda artmış durumda. Bu petrol ve doğalgazın yansıması olarak bizler için ön plana çıkıyor. Petrol ve doğalgazda geçen haftalardaki yayınlarda da özellikle rekorlar tazelenecek diye söylemiştik. Dünkü yayında da tekrar umarız kışla birlikte biraz da doğa anaya kaldığımızı maalesef ki söyledik ki doğa ana da bu global ısınmanın etkisiyle birlikte de kış ayını bizlere olumsuz bir şekilde beklentilerin de üzerinde yeni soğuk rekorları kırarak getirecektir. Bu yüzden de enerji tarafında ciddi anlamda maliyetler, rekor seviyeler tazelenmek isteyecektir gibi görünüyor. Endeks grubu bugün sabah saatleri itibariyle bir miktar pozitif seyretse de sonrasındaki PMI verileri beklentiler dahilinde veya beklentilerin biraz aşağısında gelmesi endeks grubunu etkileyebilir. Şimdilik buradan dolarla birlikte Biden'ın şimdilik cumhuriyetçileri suçladığı dolarla birlikte olabilecek senaryolara bakalım. Dolar şimdilik özellikle endeks tarafında 94'lerin biraz aşağısında biraz daha güç kaybetmiş görünüyor yaklaşık son 3 işlem günü itibariyle. Dolar bugün itibariyle ne yapar? Dünkü fabrika siparişleri de beklentiler doğrultusunda çok güçlü bir şekilde gelmedi. Bugün itibariyle de öğleden sonra ABD tarafında hem ticaret dengesi, ithalat ve ihracatlar da çok çok önemli PMI'lerin yanında. Halihazırda özellikle bir sonraki FOMC'ye de çok vakit kalmaması, tapering iddialarıyla birlikte değerli metale baskılamaya, ons altını baskılamaya devam edebilir. Dolar vakit yaklaştıkça ilk etaptaki 18 Ekim, özellikle Biden'ın da cumhuriyetçileri suçladığı nokta bu. 18 Ekim'e kadar eğer ki dolar halihazırda tekrar güçlenme senaryosuna geçerse vakit yaklaştıkça stagflasyon dediğimiz hem dolarda güçlülük hem değerli metaller tarafında da dünyadaki bu sıkıntılarla birlikte endeks tarafı sıkıntılı seyredebilir. Bu da değerli metallere yarayabilir. Dolar güçlenmesine rağmen fakat tapering'e de yaklaştığımız vakitte de tahvillerdeki hareketler altını ciddi anlamda baskılayabilir. O yüzden altın tarafı çok volatil ve hareketli geçecektir.
gibi görünüyor 18 Ekim ve 1 ay içerisindeki tarihlerle birlikte. Şimdilik ayılar veya boğaların hangisinin galip geleceğini kestirmek güç olmasını söylemek de abes kaçmayabilir diye ekleyelim. Buradan altın tarafıyla başlayalım. Şimdilik değerli metallerde sarı altın sevdiği havalar aslında bir miktar dünyada halihazırda mevcut. Dünyadaki sevdiği havalar Asya tarafında tekrar ekstra bir haber geldi. Bu önemli olabilir bizler için. Evergrande'nin ardından yaklaşık olarak dolar kuponlarını ödemediğini biliyoruz. Sunac şirketi 1-1,5 hafta öncesinde yardım talep etmişti. Şimdi de Fantasia adlı bir şirket yardım talep ediyor. Bunun olması dünyadaki az önce de bahsettiğim gibi puslu havalarda değerli metallerde altına yarayabilecek gelişme olmasına rağmen altın tarafında çok ciddi ataklar göremiyoruz. 1770'lere yaklaştık dün itibariyle. 77-95 aralığı bizler için bu sıkıntılı zamanda değerli metale yarayabilecek bir senaryo. Bu seviyeler üst bant aralığımız diye adlandırabiliriz. Fakat az önce de bahsettiğim tapering'e yaklaşmakla birlikte de tahvil tarafında ve dolar tarafında güçlenme ciddi olabilir. Bu da altını aşağı çekecek gelişmelerden biri. Taze haberlerle birlikte de yorumlamaya devam edebiliriz. Bugün itibariyle halihazırda 1760'lardayız. 77 seviyesi ve 95 bant aralığı bizler için 50 günlüğe yaklaşmak isteyebilir ons altın tarafı diye ekleyelim. Buradan diğer değerli metalleri aktarmaya çalışalım. Özellikle dün itibariyle metal grubunda paladyum, platin, gümüş ve altın tarafını sayabiliriz. Ciddi toparlanmalar söz konusuydu. Bir miktar şimdilik elektrik sıkıntısı hem Avrupa'da hem Asya tarafında giderilmiş görünüyor. Elektrik sıkıntıları geçen haftalarda endekslere ve metalleri ciddi şekilde vurmuştu. Şimdilik toparlanmaya çalışan bir paladyum ve platin söz konusu. Paladyum biraz daha pozitif cevaplar veriyor gümüş ile birlikte. Gümüş ve paladyum şu anlık pozitif bir korelasyonla birlikte yukarı yönlü ataklar ön planda olabilir gibi görünüyor. Platin yatay bir bant aralığında 965 ve 60 seviyelerinde şimdilik yatay bandını devam ettiriyor. Endeks grubunda geri çekilmeler olursa eğer keza değerli metaller tarafında da platinyum ve paladyumu bir miktar endekslerle birlikte geri çekebilir. Doğukan Bey, siz kriptolarla ilgileniyordunuz yanlış hatırlamıyorsam. O tarafa da yayının başında değinmeye çalışalım. Önemli seviyelere geldik çünkü.
Haluk Bey, dediğiniz yer Tayvan olabilir. Tayland'da pek bir alakası yok Çin'in. O tarafı bastırmak isteyecektir. Dünkü yayında bahsetmiştim. ABD'nin Afganistan'dan çekilmesi şu anlık kaybetti gibi görülüyor ama kaybettiğindeki verdiği zarar çok çok büyük olduğu için çevresindeki ülkelere, o yüzden pek de kayıp olduğunu söyleyemeyiz. O taraftaki hem değerli metaller lityum tarafından bakabilirsiniz hem uyuşturucunun çok ciddi anlamda sıkıntılı olduğu bir yer. Ayrıyeten de silah satışlarıyla birlikte ABD o taraftan fazlasıyla beklenilen, açıklanan rakamların fazlasıyla zaten çıkmıştı. Ki tarihsel sürecinde de Sovyetleri ilk tanıyan Afganistan, Afganistan'ı da ilk tanıyan 1920'li yıllarda Sovyetler olmasına rağmen 60-70'li yıllarda bu iki ülkeyi birbirine düşürmeyi başarmıştı. Çin tarafı ile ilgili nasıl başarabilir? Tayvan üzerinden çok ciddi Tayvan, Tibet ve Uygur bölgesi dediğimiz o bölge sıkıntılı olacaktır. Rica ederim Haluk Bey. Tayland yazmışsınız. O yüzden açıklamaya çalıştım. Tayvan bölgesi önemli. Çip adına Kore ile birlikte dünyanın en önemli yerlerinden biri ki Amerika'nın Kuzey Kore'yi vurmamasının nedenlerinden de biri bu olduğunu söyleyebiliriz. Kuzey Kore'nin sınırından yaklaşık 50-100 kilometrede dünyada Samsung'dan tutun LG'ye kadar veya çiplerin üretildiği çok büyük, yani Kim Jong-un'un bir bombalarla dünya ticaretini, Apple'ı, çipleri, telekomünikasyonu durdurabileceği seviyelerde bulunuyor. O yüzden zaten vurmuyor. Fakat verdiği zarar az önce Afganistan örneğinde söylediğim gibi şimdilik bu hafta itibariyle özellikle şu haber bizler için çok çok önemli. Üst düzey diplomatlar Çin ve ABD tarafından görüşme yapacak. Son zamanlarda aşırı artan tansiyon söz konusu. Bu tansiyonu biraz daha dindirmeye çalışabilirler. Ki geçen haftalarda özellikle Çin'deki çok büyük mali düzenleyiciler Wall Street'in büyükleriyle 2-3 hafta öncesinde buluşmuştu. Evergrande krizinin patlak vermesinden önce diyelim. Bu görüşme de bizler için önemli. Tayvan'ı test etmek isteyecektir. Çin, ABD'nin koskoca dünyanın en büyük ordusu denilen ABD'nin Afganistan'da gömülmesiyle gömülmüş gibi görünüyor. Fakat dediğim gibi verdiği zarar çok büyük olduğu için Çin de bundan güç bulup gelişen askeri teknolojisiyle birlikte Tayvan'la ilgili sıkıntılar yaratacak. Büyük ihtimalle önümüzdeki yaz aylarında ve özellikle ilkbahar aylarında bu tansiyonlar ciddi anlamda artacaktır. Bekleyip görelim. O tarafı üçgene almış durumda. Avustralya'yı da en son İngiltere ve ABD ortaklığıyla birlikte çektiler. Ki Japonya Atom bombasını yemesine rağmen dünyada en büyük askeri anlamda ABD askerlerini bulunduran ayrı bir yer, dibinde de Güney Kore'yi atlamamak lazım. Tansiyon o tarafta had safhada diye ekleyelim. O yüzden orada ABD'nin atacağı her adıma Çin sert karşılık vermeye çalışıyor. Bu da endeks gruplarında ayrıyeten ekonomilerde bir durgunlukla birlikte endeksleri de geriye çekebilir. O yüzden bu haftaki üst düzey diplomat görüşmeleri çok çok önemli olacak diye aktaralım. Ons altın tarafını geçtikten sonra kripto tarafına özellikle iki tane trend çizgimiz bizler için önemli. Şimdilik dün itibariyle ve evvelsi gün itibariyle bu trendlerimizin biraz daha test edildiğini gördük. Şimdilik yukarı yönlü ataklar bu endeks sıkıntıları, altının da tam anlamıyla yön bulamamasıyla birlikte kriptolara yaramış görünüyor. 50 binlerin üzerine atması olası, 50-51 bin bandına atması olası görünüyor Bitcoin tarafında. Ethereum'u da bir miktar alacak olursak, Ethereum tarafında da bizler için üst seviyeler şimdilik tam anlamıyla test edildiğini söyleyemeyiz. Yukarı yönlü trend halihazırda bu karışıklıkla birlikte devam ediyor. Yaklaşık olarak 3600-700 seviyelerine doğru bir miktar Ethereum tarafında da halihazırda ataklar görmemiz mümkün. Kriptolar kısa vadedeki rüzgarı arkasına alan görüntü devam ettiğini aktaralım. Kripto tarafını da böylece geçmiş olalım. Rica ederim Haluk Bey. Tansiyon dediğim gibi yükselecek. Tansiyonun yükselmesi altına yarayabilir. Fakat altına da şu anlık tapering iddiaları balta vurmaya devam ediyor. O yüzden ayılar ve boğalar arasında ciddi gidip gelme olacaktır. Ons altın tam anlamıyla yönünü belli etmiş görünmüyor diye ekleyelim. Buradan İngiltere'deki krize gelelim. İngiltere tarafı dün itibariyle Boris Johnson açıklamıştı. Noel'e kadar sürebilir diye. Fakat büyük ihtimalle o tarafta da beklenilenin biraz daha kısa vadede faiz artırımına gitmesi İngiltere tarafını biraz daha rahatlatacak gibi görünüyor. O yüzden şimdilik sert düşüşün ardından, geçen haftaki sert düşüşün ardından kayıplarını dolar karşısında ciddi anlamda toparladı ki diğer majör para birimleri karşısında da söyleyebiliriz. Sterlin faiz artırma desteklenmesiyle birlikte şimdilik devam edebilir yükselişleri. 1.36'ların biraz üzerinde bulunuyoruz. 1.36'ların üzerinde bizler için 1.37'lere, 1.37-32 seviyelerine doğru ataklar ön planda olabilir. Faiz haberlerinin gelmesiyle birlikte. Fakat sürücü krizi O tarafta da çok ciddi anlamda önemli bir kriz. Halk tarafında da büyük baskılar olacaktır. Sonuçta sosyal anlamda hem enerji ihtiyaçlarını, petrol tarafını, ulaşım ihtiyaçlarını hem de gıda ihtiyaçlarını gidermek adına marketlerinde ve diğer yerlerdeki boşlukları görünce halk tarafı da kızgınlıkla birlikte Boris Johnson'a baskı yaratacak gibi görünüyor. Bu da bir miktar sterlini Noel süreci önemliydi. Önümüzdeki ay tekrardan bir büyüme rakamları ve sterlindeki enflasyon seviyesine de bakmamız lazım. O yüzden şimdilik alıcılı ataklar kayıplarını bir miktar daha dolar karşısında yakalayabilir gibi görünüyor. 1.3596 seviyesi de takip etmemiz gereken günlük destek seviyesi bizler için sterlin dolar paritesinde. Buradan bir miktar Türk lirasına da gelelim. Türk lirasını da ekstra çok dünkü yayından fazla da ekstra bir şey söylemeye gerek yok. Fakat şimdilik Türk lirası destekleniyordu. Stopajlar uzatılmıştı Ekim ayı itibariyle. Dünkü açıklanan enflasyon oranlarında şimdilik daha tarım emtiyasını görmedik işin içinde ki diğer markette gelen tütün ve alkol ürünleri de söz konusu. Enerji gruplarında doğalgazdan elektriğine zaten önümüzdeki süreçte fazlasıyla gelecektir. Dünkünde konut, ulaşım ve enerji grubundaki yansımalarını gördük. Tarım tarafını da eklersek bir miktar bizler için enflasyonist baskı önümüzdeki enflasyon oranıyla birlikte açığa çıkabilir. Ama onun öncesinde de Biden ve Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yaklaşık 3-4 hafta içerisinde G20 zirvesinde yüz yüze görüşmesi çok çok önemli olacak. Bu artan Yunanistan Navtex sıkıntıları ve İran sıkıntılarıyla birlikte şimdilik jeopolitik anlamda da işler bizim için sıkıntılı gidiyor. Buradan bir miktar endeks tarafındaki beklentilere tekrar bir dönelim. Endeks tarafında bugün yeşiller Avrupa tarafında öncü olsa da Asya tarafında Nikkei halihazırda ve yen büyük ihtimalle sıkıntılı geçmeye devam edecektir. Bu ay itibariyle hükümet feshedilecek, Kasım ayı itibariyle de genel seçime gidecek. Bu karışıklıkla birlikte yen tarafı majör para birimlerinde halihazırda sıkıntılı seyredebilir, baskılı seyredebilir. Ayrıyeten de Evergrande krizinden bahsediyorduk. O tarafın Japonya ekonomileri birbirine fazlasıyla entegre olduğu için endeks grubunu da Nikkei tarafında da etkileyebilir. Fakat DAX tarafı bugün bir miktar pozitif seyrediyor.
15.160 seviyesi DAX tarafında takip etmemiz gereken önemli bir seviye. Keza Nasdaq tarafına dünkü Facebook, Instagram, WhatsApp sıkıntısıyla birlikte de değinebiliriz. Nasdaq tarafında artık 14.956'lardan uzaklaştık. Çok ciddi bir şekilde 14.448 seviyesi bizler için önemli pivot bölge. Üzerinde kaldıkça yukarı yönlü ataklar ağır basabilir. Fakat 14.448'in altında bir günlük kapanış bizlere satış baskısıyla birlikte 13.970 seviyesine doğru hedefletebilir. Endeks grubundaki beklentileri ki S&P tarafını atlamayalım. S&P bir miktar pozitif ayrışabilir. Bu haftaki özellikle değinmiştim. Petrolle yaptığı pozitif korelasyon çok çok önemliydi. Geçenki petrolün birkaç dolarlık düşüşünde S&P tarafında da aynı pozitif korelasyon ilişkisiyle geri çekilme yaşanmıştı. Şimdilik petroldeki çıkışla birlikte S&P tarafında 4300'lere yakınız. 4316 seviyesi bizler için önemli pivot bölgesi olacaktır. ABD endekslerini de böylece aktarmış olalım. Kripto paralara az önce değindik. PMI verileri dediğimiz gibi beklentiler aşağısında gelme ihtimali yüksek. Altın tarafını da atlamadık sanırım. Euro tarafını, Euro paritesine bir miktar daha bakalım. Bugün Lagarde konuşacak. Lagarde'ın değineceği ilk baştaki Avrupa tarafındaki el yakan doğalgaz ve geçenlerde de söylemişti, petrol tarafının fazla olması, aşırı yüksek maliyette olması endüstrilerini tabii ki etkiliyor. Şimdilik Lagarde bu soruna değinecektir. Bunun bir miktar rahatlama potansiyeli önümüzdeki haftalarda yansıyacaktır. Petrol tarafında ve doğalgaz tarafında rekor kırdığımız seviyelerden bir miktar kar satışları gelebilir. Bu da önümüzdeki haftalarda yansıyabilir. Fakat şimdi kısa vadede bizler için tapering'e de yaklaşmakla birlikte dolarda yükselme senaryosu ağır basıyor. 2 günlük, 2 işlem günlük kazanımlarını bugün itibariyle bırakmış görünüyor Euro paritesi. O yüzden 1.16'ların aşağısına sarktığımız bu seviyelerle birlikte 1.15.85, 1.15.17 seviyelerini Euro tarafında takip edebiliriz. Sanırım pariteleri de aktardık Türk lirası altınla birlikte. Endeks grubu kriptolara değindik. Atladığımız bir soru yok diye görüyorum. Günün geri kalan kısmında herkese bol kazanç işlemler dileriz. Sağlıkla kalın.